Bakalım nasıl başladık?
Arkadaşlar yumurtayı kırıyoruz. Sonra bir bardak şeker, bir bardak yağ.
Ne yapıyoruz?
Sonra kakao ekliyoruz.
Ekliyoruz. Ve yavaş yavaş
Çırpıyoruz. Bir paket sonra vanilyayı döküyoruz. Buraya mı?
Buraya ayır anneciğim, sonra içine dök. İçinde kalmamasına dikkat et. Evet, sırada ne vardı?
Sonra bir paket
Ne yazıyor?
Hamur
Kabartma tozu.
Bir pakette kabartma tozu.
Evet.
Bir paket kabartma tozu.
Hı hı. Aferin sana.
Bir paket bu mu? Kakao mu?
Sonra ne yapıyoruz onları?
Çırpıyoruz, karıştırıyoruz.
Arkadaşlar.
Bir yemek kaşığı orada arkadaşlar bir yemek kaşığı kakao tozu. Ay.
Hiç sorun değil.
Bir taneydi zaten.
Hı hı.
Şimdi karıştırıyoruz.
Başla.
Bak, bunları çırpıyoruz. Sonra da tekrar görüşürüz.
Bye bye.
Bay bay.